Hava da ne sıcak ya. İç artık. Ne tamam yapmıyor olur? İnsan olmaya mı çalışıyor Bak şunu yap helal olsun. Al. Anan. Diyettesin biliyorum. Çünkü çok şişmansın. Oğlum Türkçe nereden biliyorsun? Nasıl üzül Gözün kaldı değil mi? Gözün kaldı. Al Oha! Çorba koyalım kaşıkla iç. Yani o kadar kedi yordum da. <laughs> Şöyle boks sor olmaya çalışan kedi ilk defa görüyorum ya. Miyav Tyson mısın sen nesin? Gece gece ne yapıyorsun ya? Yuh. Bunu da yapmasın değil mi? Ah! kafa gel lan buraya. Tut. Helal lan. Ver bakayım. Yiyorsa bir tane daha tut. Ah, ananın... Ha? Ha? Haberi uyuyun zaten. Ha. O ne lan öyle? Oha. Onu nasıl yaptınız lan? Mıknatıs olmaya mı çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?